Hepinize merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün şehriyeli tavuk çorbasını yapacağız. Şehriyeli tavuk çorbası nasıl yapılır? Lezzetine bayılacaksınız. Hastalığı iyileştiren şifa deposu bir çorba. Öncelikle eğer kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Yorumlarınızı bekliyorum ve lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayalım. Şimdi hep beraber tarife geçiyoruz. Önceden haşlanmış iki tavuk göğsünü didikledim. Bir diş sarımsağı rendeledim. iki domatesi soyup rendeledim. Şimdi tenceremize bir kaşık tereyağımızı alalım. Sarımsağımızı kızartmakla başlıyoruz. Ben e, biraz fazla kızarttım çünkü bizimkiler sevmiyor. Tadı kaybolsun diye fazla kızarttım. Siz o kadar kızartmayın. Ve bir kaşık unu da ekleyip onu da biraz kavuruyoruz. Ondan sonra bir doma-, kaşık domates salçasını ekliyoruz. Onu da biraz kavuruyoruz. Ve üzerine domatesimizi de ekliyoruz. Biraz domatesi de öldürüyoruz. Dediğim gibi bizimkiler sarımsağın tadını sevmedikleri için biraz fazla yaktım. Ondan sonra bir litre suyu ekliyoruz. Siz benim kadar yakmayın. Tadı kaybolsun, e, sarımsağın tadı kaybolsun diye biraz fazla yaktım. Suyumuz kaynamaya başladıktan sonra üzerine iki çorba kaşığı arpa şehriye ekledim ve burada tavuk göğsünü de eklemişim. Video burada çekilmemiş. Şöyle tavuk göğsünü de ekledim. Siz tavuk göğsünü eğer çorba için yaparken haşlarsanız suyunu da ekleyin. Tuzunu da ekleyip ayarladıktan sonra pişmeye bırakıyoruz ve çorbamız servise hazır. Benim önceden haşlanmış tavuk göğsü vardı. O yüzden tavuk suyu daha önce kullanıldı. Siz eğer yaparsanız tavuk suyunu da koyarsanız gerçek bir şifa deposu olur. Yiyen ve yapan herkese afiyet olsun. Üzerine isterseniz nane yakabilirsiniz. Ben baharat koymadım. Siz karabiber de koyabilirsiniz. Ve çorbamız bu şekilde gerçek bir şifa deposu. Başka bir tarifte, başka bir videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. İyi seyirler diliyorum.